Aynen böyle güzel. Şimdi geldik Adapazarı'ndayız. Cadde 54'te Starbucks'a geldik. İçecek bir şeyler alacağız önce. Herkesin zevki başka. Ablam white chocolate mocha aldı. Marafa böyle renkli, değişik. Dragon fruit diye bir şey. Ben de tabii ki ice americano aldım. Evet, bir de croissant aldı. Şimdi gezeceğiz burada. Ha? Burada gezeceğiz. Damatlık için kol düğmesi bakacağız bu beyefendiye. Evet. Sonra da saat 2'de randevumuz var.
Ne kadar problemi?
Hı? Şöyle Cadde 54'ü de gezmiş olalım. Ay burası çok tatlıymış. Orhan Pamuk falan var. Aa, güzel sözler yazmışlar. Nazım Hikmet. Efendim? O kadar ileriye gitmiş miydik Marafa? Şu diğer ara sokakları gezdik ama
AVM'nin içi mi var yoksa bütün her yer?
şurada AVM'nin içi var ama orada çok fazla bir şey yok. Kuyumcular falan var. Diğer türlü böyle sokak sokak yapmışlar. Yukarısı da ev. Böyle restoranlar var. Cook Shop, Big Chefs falan. Bu da ben.
Ne tarafa
Yani ben buraları çekmek istiyorum. Her yer o kadar güzel görünüyor ki. Bence çok keyifli. Bir de şurada bir tane minnoş var. Baksanıza yuva yapmış oraya. <laughs> Çok tatlı. Şu ışıklar falan açılınca mükemmel olur bence. Bir de gece gezmek lazım ama maalesef şu an öyle bir imkanımız yok.
Bir kere gezdik. Akşamdı ve çok yağmurluydu.
Akşam değildi, gündüzdü.
Aa bak burada güzel resimler varmış.
Çok yağmurluydu.
Bak.
Aa, evet. Evet, güzel.
Elif bak.
Buradan yansıdığı için çok göremiyorsunuz ama. Burası da iç kısım Cadde 54'ün. Şimdi Kip'e gireceğiz. Bakalım. Aradığımızı bulamadık. Bu sene kol düğmelerinde problem varmış. Genelde bütün mağazalarda aynı problemi yaşıyorlarmış. Çok fazla getirmiyorlarmış. O yüzden başka yerlere bakacağız şimdi. Aa, Damat TV'nin de mankeni Mert. Neydi bu çocuğun soyadı? Demir. Burada bayağı model vardı. Bulduk o yüzden şimdi. Aldık buradan kol düğmemizi.
Şimdi buraya gireceğiz. Çok tatlı bir mekan. Oho, harika. Böyle yerleri çok severim. Hem kafesi var hem de kütüphanesi. Mükemmel görünüyor.
Bura müzik için galiba.
Çok güzelmiş ya.
Evet.
Mantar.
Aşırı tatlı. Çok beğendim burayı. Keşke burada otursaydık.
Resmi trafik gibi.
Hedwig var burada bak. Fotoğraflık. Harry var. Çok güzel şeyler var. Şu dünyada en sevdiğim şey kesinlikle Harry Potter olabilir. Çok tatlı şeyler var. Şu deftere bayıldım. İçinde simli kalemi falan da var. Şunlara bayıldım ya. Of, her şeyi çok beğendim.
Şuna bayıldım.
Evet. Mükemmeller. Bu anahtarlığı beğenmiştim. Benimki bana hediye almış. Benden habersiz. Teşekkür ederim.
Güzeldi.
Çok güzel. Ha, benim anahtarlığım bu arada bayağı şey. Yani böyle sıradan bir anahtarlık değil. Hep böyle sevdiğim şeyler kaynıyor. Gösteririm onu da. Şöyle göstereyim. Tabii ki Harry Potter var. Sonra Hacettepe'de okuduğum için Hacettepe'nin bir tane anahtarlığı var. Şöyle iş yerinde nakliyeciler hediye etmişti. Burada USB içinde fotoğraflar var. Ondan sonracığıma bir de Kore'yi çok sevdiğim için bir tane Kore restoranından aldığım böyle bir anahtarlık var. Şimdi diğerini de takacağım. Böyle çok seviyorum. Yeni anahtarlığımı da ekledim. Şimdi hemen şu karşı tarafta kuaförümüz var. Oraya gideceğiz. Kaşlarımızı aldıracağız. Hem de zaten düğünde de saçım ve makyajımı onlar yapacak. Onları da konuşuyor oluruz öncesinde. Onun için geldik zaten buraya. Sonra da İzmit'e geri döneceğiz.
Bu buraya bakıyor.
Geldik.
Yani.
Onlar buraya bakmıyor mu?
Yok, tabelası orada. Terasta bekleyeceğiz sıramızı. İçerisi biraz küçükmüş çünkü. Saatimizi bekleyeceğiz. 20 dakika var. 5-6 aydır kaş aldırmıyorduk.
Benim de kamera kaldı.
Bayağı oldu.
12 Eylül var.
Arafanınkilerden. Aynen.
Evet.
O da aldırıyor. Şaka şaka. Neyse, bayağıdır aldırmıyorduk 5-6 aydır.
Oha.
Şimdi aldırdık, memnunuz. Sana oha.
Oh.
Şimdi yeğenimi okuldan almaya gidiyoruz.
Grubu burası.
Evet, minik minik. Böyle geçelim.
Pure black.
Evet, burası da böyle bir alan.
Orijinal black.
Böyle kafelerin olduğu.
Gelin de demiyor.
He, aynen. Aynen, internetten yapın diyor. Bizimkini okuldan aldık. Uzi. Selam.
Selam.
<laughs> Şimdi eve gidiyoruz. Hedwig. Nerede? Kaşlarım nasıl oldu? Baksanıza, ben çok beğendim. 5-6 ay sonra ilk defa aldırdım. Yani çok şekilden çıktığı için uzatıyordum. Şimdi mük tam istediğim gibi. Yeniden selam. Biz şimdi yemeğimizi falan yedik evde.
Gelin.
Yine çıktık. Takılırız biraz AVM'de. Watsons'a falan gideriz. Arkadaşlar yeğenimin kombinine bakın Allah aşkına. Bu ne yakışıklılık. Aa! <laughs> Çoraplarını yesinler senin. Göster çoraplarını. Mükemmel. Çok tatlısın.
Abi sen de gel yanıma.
Heh, hadi birlikte çoraplarınızı gösterin.
Gel yanımdan. Ha, hadi gidelim.
Çok tatlısınız.
Ankara'da böyle bir resmimiz vardı.
Evet, küçükken.
Burada o tarafa.
Gün tutmadım bugün. Kaşlarımı aldırdım.
Bu da sister'ım yeni kaşlarıyla.
Evet.
Ben de kendisini altı...
Böyle video çekecek.
Ya Allah kahretmesin. Yine yanlışlıkla video kapandı.
Değil mi teyze?
Ne diyordum? Ha. Kendisini 6 ay sonra böyle kaşlarla gördüğüm için tanıyamıyorum.
Değil mi anne?
Biraz önce siz kimsiniz falan dedim. Tanıştık yeniden.
Video çekeceğiz. Telefonda video
Bu arkadaş da sürekli bana video için böyle öneriler falan veriyor. Yok tripod alacakmışım.
Küçük arkadaş değil mi?
tuvalet koymuşlar buraya.
Ha.
Küçük arkadaştan bahsediyor.
Ama doğru.
Buraya tuvalet koymuşlar ya.
Tuvalet koymuşlar, doğru.
Yazık.
Küçük arkadaş senden bahsediyor.
Ama haklı, aramızdaki en iyi YouTube izleyicisi kendisi. O dünyadaki her şeye hakim değil mi teyzeciğim? Evet.
Burası Türkiye. Ama görsen çöp.
Biliyor musunuz? Yani en önemli. Biliyor musunuz? Adamın gözü. Bir kız da koşarak geliyor. Ne yapıyorsun?
Bu arada diye geldik. Bilmiyorum daha önce söylemiş miydim ama ben böyle şeyleri çok severim. Şimdi zamazingo demeyeyim ayıp olmasın.
Bana kalemlik gösterir misin?
Boş da demeyeyim ona da ayıp olmasın. Böyle değişik şeyleri severim. Aşkım tamam dur. Böyle şeyleri severim işte. Renkli falan filan. Böyle renkli olsun yeter değil mi bebeğim?
Bu ne be?
Bir şey.
Bu çocuk da burada Afrikaca konuşuyor. Konuş bakayım.
Hmm.
Konuş bakayım. Konuş konuş.
Okay.
Utandı.
Orudu, orudu.
Ha, ha.
Orudu.
Bir şeyler sallıyor kafasından.
Olu b'u da dɔn Mali ka ko la mun na ne ma foyi de faamu o ko la.
Anlayan varsa lütfen bana yardım etsin. Çünkü ben anlamıyorum.
Ee. Donc na.
Dinliyorum, dinliyorum. Çeviri yapabilecekleri yorumlara bekliyorum. Konuş konuş.
Aha.
Ha.
Ne yapıyor? Delirmiş çocuk.
Jɔn fɛ?
Öyle deme.
Ha?
Hı.
Evet.
Bu beyefendi benim slick bun yapmamı istiyormuş. O yüzden bana birkaç tane malzeme aldı. Bu akşam eve gidince deneyeceğiz. Size de gösteririm. Umarım başarılı olurum.
Bence çok yakışır.
Çok beceremiyorum çünkü ben saçımı falan yapmayı ama toplamayı bile beceremem normalde.
Çıkmıyor mu?
Ay Uzay bu ne?
Teyzem YouTuber oldu.
Aslında çıkmıyor mu?
<laughs> Yani saçımı toplamayı bile beceremiyorum. Baksanıza. Bunu bile yapamıyorum. Onu nasıl yapacağım bilmiyorum. Umarım olur.
Evde mi? Evde mi? Sahibinden mi?
Yani başka nereye bakabiliriz ki?
Hangur'da oturduk şimdi.
Benim
Çay içiyoruz.
Serdar abi yok ki. Serdar abi bakıyor.
Ya midem bir değişik benim.
Ara.
Gerçekten mutsuzum ya.
Getiriyor. Çok teşekkür ederim kardeşim. Sağ olun.
Çok mutsuzum.
Hepsinden
Hadi gidelim.
Gidelim mi?
Evet.
örümcek attı. Sonra Burak'ı özlediğim zaman Burak'la konuşmak istiyorum.
Şöyle yaparsınız.
Pazartesi günü söylerim.
Anan onun numarasını alsın. Tamam mı?
Tamam.
Bas.
Pazartesi günü söylerim. Tamam mı? Annesinden izin alırız.
Tamam.
Arafa'nın istediği saç stilini yapmaya çalıştım. Bence ilk denemeye göre oldukça başarılı. Çünkü dediğim gibi normalde saçımı bile toplayamam yani. Bu beni bayağı uğraştırdı. Şu ayrımını falan düzgün yapamadım. O da ona uygun tarağım yoktu. Bu yeni bir tarak aldım. Onun arkasıyla denedim. O da çok kalın olduğu için olmadı. Bir de arkadan göstereceğim.
Video mu çekeyim?
Evet, video çek.
Tamam, çekiyorum.
Başladın mı?
Evet.
Bu da arkadan görüntüsü. Bilmiyorum belli oluyor mu ama.
Oluyor.
Böyle <laughs> oluyor diyor. Tamam böyle işte. Neyse. Olduğuna göre bu videoyu da burada bitirebilirim. Gönül rahatlığıyla. Diğer denemeler daha iyi olacak. Onları da paylaşacağım. Bye bye. Herkese merhaba. Biz bugün davetiyelerimizi dağıtmaya başladık. Şimdi önce doktorumuza vereceğiz davetiyeyi. Sonra da buradan Sakarya'ya geçeceğiz. Verdik şimdi davetiyemizi. Çok tatlı bir kadın. Çok seviyoruz kendisini. İnşallah gelecek düğünümüze bakalım. Şimdi gidiyoruz Sakarya'ya.
Edwig. Aşkım. Aşkım.
Döndüğümüz zaman şu eşyalar meşyalar var ya. Pazartesi 15-20.
Şimdi Akyazı'ya geldik. Kuzenimle buluşacağız. Burada bir yerdeymiş, bir arkadaşın yanına gelmiş o da. Bu da kumaş pazarı diye bir şey. Ben de ilk defa duyuyorum.
İkisini de siyah alacağım size.
Ne yani? Aa evet.
Ben kurdele.
Şey al, kurdele almamız
Beyaz.
Onu diyorum ya.
lazım.
Kırtasiyeden.
İyi hatırlıyor.
Yani kırtasiyesi be.
Aferin tatlım. Bu da benim güzel annem.
Kuaförden.
Canım, aşkım. Çok seviyorum seni.
Selam. Ben de seni seviyorum kızım.
Selam. <laughs> Düğün mekanımıza geldik şimdi. Öncesinde bir konuşalım diye. Ya bunu da görmese miydiniz acaba? Neyse ya, görün olacak ki. O kadar çok işim vardı ki video çekmeyi unuttum gerçekten. Çok yoğunum. Bizim büroya gelmiştik. Şimdi gidiyoruz, davetiyeleri dağıtmaya başlayacağız. Eksikler falan vardı, onları tamamlamıştık. Sen mi daha hızlı koşarsın, araba mı daha hızlı gider?
Araba da hızlı gider.
<laughs> Annem de geliyor. Keyifler nasıl?
Hep annen, hep annen. Bıktılar annenden.
Yok, bıkmazlar. Seni seviyor herkes.
Keyifler, uykum geldi.
<laughs> Benim de geldi.
Çok sıcak.
Evet. Bayıldık. Gerçekten çok sıcak. Sıcaktan ziyade nemli. Hadi bakalım binin.
Deli oğlum, rahatsız mı ettim? Tamam, özür dilerim.
Hiç uğraşmadım tuvalet eğitimiyken.
Tamam, tamam.
Bir kere gösterdim yerini. İkinciye gitti.
Ne kurban oldum.